Tekrar merhabalar, güzel günler diliyorum. Sizlerle birlikte olmak her zamanki gibi çok güzel. Bugün sizlerle semizotu bitkisini biliyorsunuz belki. Hepiniz severek yiyorsunuzdur. Salatası var, yemeği var, turşusu var, konservesi var. Her türlü kullanılıyor. Çok fazla faydalı olan bu bitki doğal olarak genellikle yetiştiriliyor. Birçok yerde kolaylıkla yetişiyor. Nemlilik olması yeterli bunun yetişmesi için. Benim sağ olsun bir tane hacı amca komşum var. O kendi doğal bahçesinden toplayıp bana getirmişti. Kurutup bunu kışın tekrar kullanmak istiyorum. Nasıl kurutacağımı anlatmak istiyorum size bugünkü buluşmamızda. Şimdi bu semizotlarını gördüğünüz gibi bir sürü semizotu var. Bunları güzelce ayıklayacağım. Ayıkladıktan sonra doğrayacağım. Şöyle bakın semizotlarıma. Yoğurtlu zeytinyağlısı çok güzel oluyor. Vücuda çok faydalı semizotu bitkisi. Bağırsak hastalıkları ile ilgili müthiş faydası var. Sapların tamamını kesmiyorum. İnce sapları şöyle bırakıyorum. Bakın gördüğünüz gibi. Çok kalın kart gibi olanları kesiyorum. Şöyle elimde demet haline getiriyorum. Doğrayacağım ya kurutmak için, o yüzden. Bağırsak hastalıkları için çok iyi, çok faydalı. Eklem hastalıkları için özellikle günümüzde biliyorsunuz birçok hanımın ve birçok insanın daha doğrusu eklem hastalıkları var. Dizlerle ilgili, diz sıvı kaybı ile ilgili rahatsızlıkları var. O rahatsızlıkları gidermede faydalı. Sabah akşam yiyebilirsiniz. O kadar iyi. Bakın şöyle topluyorum. Oh, mis gibi kokusu var. Keşke kokusunu şu an siz de duyabilseniz. Siz de kurutup kışın da kullanabilirsiniz. Bakın. Oh, çok güzel kokuyor. Bakın. Müthiş değil mi? Demet haline getirdiğim semizotumu şöyle ince ince kıyıyorum. Saplarını ayırıp atmayacağım. Çok faydalı çünkü. Kahvaltıda böyle çiğ şekilde de tüketebilirsiniz biliyorsunuz. Maalesef günümüzde o kadar çok yapay besin var ki o yapaylıklardan kurtulmak için doğal besinlere yönelmek zorundayız. Özellikle sevdiklerimiz, anne babalarımız ve çocuklarımızı korumak zorundayız. Şu şekilde doğradım. Şimdi doğramaya tabii ki devam edeceğim. Diğerlerinde. Bakın şöyle bir tepsim var. Tepsimin üzerine bir bez serdim. İsterseniz en güneş alan balkonunuzda bir sofra bezi sererek, yere bir sofra bezi sererek de kurutabilirsiniz. Ama ben bu şekilde tepsiye koymayı tercih ediyorum. Bakın şöyle.
Aldım. Şöyle tepsiye dağıtacağım. Semizotunu kurutmanın püf noktası yaklaşık 3 saat kadar kızgın güneşte kalacak. Ondan sonra gölgede kurutmalısınız. Kokusunu, rengini çok fazla kaybetmemesi için. Ayıklamaya ve doğramaya devam ediyorum şimdi. Bakın. Müthiş bir şey. Sizlere de tavsiye ediyorum. Yaptığımız demedi doğramaya devam ediyoruz. Evet. Bakın. Tazecik kıtır kıtır sesi geliyordur. Evet. Duyuyor musunuz tazeliğinin sesiydi bu. Bakın. Çok güzel. Mis gibi mis. Siz de semizotu tüketin. Diz ağrılarınız azalsın. Bağırsaklarınızla ilgili problemleriniz azalsın. Daha doğrusu sağlıklı olan bütün doğal besinlere yönelmemiz gerekiyor. Toplum olarak. Elimizden geldiğince tabii. Balkonumuzdaki küçücük bir saksıda bile aslında bir fideyle bir şeyler yetiştirebiliriz. Küçücük bir toprağa ekip bir şeyler, maydanozumuzu, nanemizi balkonumuzda yetiştirebiliriz aslında. Bakın, evet, bunları da alıyorum tepsiye. Dağıttım. İri kalan parçaları ufalttım. Zaten temizdi, o yüzden yıkamadan doğradım, sirkeledim. Çamur falan yoktu. Kirli, hafif çamur değmiş olanları ayıkladım. Diğerlerini doğradım. Şimdi 3 saat güneşe bırakacağım öncelikle. Ondan sonra gölgeye bırakarak kurumasını sağlayacağım.
Evet efendim. Gördüğünüz gibi semizotumuz kurudu. Dördüncü günün sonunda işte bu hale geldi. Semizotunun kurutmasındaki kuralımız neydi? İlk başta 2 saat veya 3 saat güneşte kurutuyoruz. Ondan sonra gölgede kurumasını sağlıyoruz. Bakın.
Bunu kışın istediğiniz şekilde tüketebilirsiniz. İsterseniz yoğurtla karıştırırsınız, isterseniz baharat gibi dökebilirsiniz salatalarınıza. Her türlü besin kaynağıdır. Şimdiden afiyet olsun diliyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atarsanız ayrıca sevinirim. Bildirimleri açarsanız yeni yaptığım tüm videolarımı hemen görme şansınız olur.